Nisan 2025 Kova burcu için yeniliklerin ve değişimlerin ayı olacak. Özellikle sosyal ilişkileriniz ve zihinsel enerjiniz yüksek olacak. Beklenmedik fırsatlar kapınızı çalabilir. Ancak riskleri iyi hesaplamalısınız. Kendi vizyonunuza güvenerek ilerlemelisiniz. Önemli tarih 3 Nisan, yeni bir başlangıç için harika bir gün. Kova burçları için Nisan 2025 ilişkilerde büyük farkındalıklar yaşayacakları bir ay olabilir. Özgürlüğüne düşkün olan kovalar bu ay biraz daha derin bağlar kurma ihtiyacı hissedebilirler. İlişkisi olan kovalar, partnerleriyle olan iletişimlerini güçlendirmek adına açık ve net olmaya çalışmalı. Çözülmemiş meseleler varsa bu ay içinde su yüzüne çıkabilir ve bir konuşma kaçınılmaz hale gelebilir. İlişkisi olan kovalar, partnerinizle ilişkinizde yeni bir döneme giriyorsunuz. Eğer ilişkiniz sağlam temellere dayanıyorsa daha da güçlenebilir. Ancak sorunlar göz ardı edildiyse tartışmalar artabilir. Sabırlı ve empatik olmanız gereken bir süreç. Bekar kovalar, sürpriz bir aşk kapınızı çalabilir. Özellikle sosyal çevreniz veya iş ortamınız aracılığıyla hayatınıza ilginç biri girebilir. Ancak duygusal olarak bağlanma konusunda acele etmemeniz faydalı olabilir. Ani başlayan ilişkiler hızla sona erebilir. Bu yüzden gerçekçi bir bakış açısı geliştirmek önemli. Önemli tarihler: 7 Nisan, yeni bir ilişkiye adım atma ihtimali yüksek. 15 Nisan, partnerinizle geleceğe dair konuşmalar gündemde olabilir. 27 Nisan, eski bir aşk gündeme gelebilir, dikkatli olun. Nisan 2025, Kova burçları için kariyer ve finansal açıdan stratejik düşünmeleri gereken bir ay olacak. İş hayatında yaratıcılığınızı ve zekanızı kullanarak öne çıkma fırsatı yakalayabilirsiniz. Kariyerde yükseliş. Eğer yeni bir iş arıyorsanız, bu ay beklenmedik bir teklif alabilirsiniz. Çalışma hayatında ise projelerinizle göz doldurabilir, yeni sorumluluklar alabilirsiniz. Ancak hızlı kararlar almak yerine uzun vadeli düşünmek önemli. Para yönetimi, finansal açıdan büyük kazançlar elde edebileceğiniz fırsatlar olsa da dikkatsiz harcamalardan kaçınmalısınız. Aniden gelen para, aniden de gidebilir. Büyük yatırımlardan kaçınmak ve riskleri iyi hesaplamak akıllıca olacaktır. Önemli tarihler: 5 Nisan, iş görüşmeleri ve anlaşmalar için ideal. 18 Nisan, maddi kazançlarınızı artırabilecek fırsatlar doğabilir. 22 Nisan, terfi veya yeni iş fırsatı gündemde olabilir.
Enerjiniz yüksek olacak ancak aşırı yorgunluk ve stres konusunda dikkatli olmalısınız. Bu ay zihinsel olarak rahatlamak için meditasyon veya spor gibi aktivitelerle ilgilenmek iyi olabilir. Önemli tarihler: 10 Nisan, bağışıklık sisteminize dikkat edin. 20 Nisan, spor ve fiziksel aktivitelere başlamak için uygun bir gün. Bu ay yeni beceriler kazanmak veya bir konuda derinleşmek için mükemmel bir zaman. Kendinizi ifade edebileceğiniz sanatsal veya entelektüel aktivitelerle ilgilenebilirsiniz. Önemli tarihler: 8 Nisan, kendi projelerinize başlamak için mükemmel bir gün. 25 Nisan, yeni bir eğitim veya kurs için başlangıç yapabilirsiniz. Nisan 2025, Kova burçları için değişim ve fırsatlarla dolu bir ay olacak. Sosyal ilişkilerinizi güçlendirmek, kariyerinizde yeni adımlar atmak ve kişisel gelişiminize önem vermek için harika bir zaman. Kendi vizyonunuza sadık kalın ve fırsatları